Komutanım sana emekli ol dedik. Yaşın başında geçti. Kafanda saç kalmadı, hala bombalarla uğraşıyorsun ya. Bak bizim sonumuzu getirecek bombayı da sen hazırlıyorsun şu an.
Hayır yani anlamıyorum. Heyecan arıyorsan yıllardır içindesin zaten. Emekli ol, keyfine bak.
Evet ya. Mesai yok, görev yok, mis gibi. Komutanım, senin paran da çoktur ha. Sen ölünce kim yiyecek o paraları?
Kapayın çenenizi. Yeminle ikinizi bombaya bağlar öyle patlatırım.
Tamam komutanım, kızma hemen ya.
Allah'ım şu operasyondan alnımızın akıyla çıkmayı nasip et ya Rabbi.
Devre. Hiç aklına gelir miydi?
Ne o aklıma gelecek olan?
Kendi sonumuzu kendimiz getiriyoruz.
Evet gelirdi. Ama şu an aklımda başka şeyler var Cengiz.
Aslı mı? Kız haklı oğlum. Senden haber alamıyor. İçi yanıyordur şimdi.
Haklı da onun haklı olması beni güçlü kılmıyor ki. Hem senin hakkında Eylül yok sanki.
Var devre var. Ne kadar deliliğe vursam da, düşünmemeye çalışsam da var.
Komutanım, dümdüz ilerleyeceğiz. Açık alan burası.
Adamların dikkati tesiste zaten.
Böyle bir manyaklığı yapacağımızı düşünemezler ki zaten komutanım.
Sen bana manyak mı dedin Sabri?
Yok. Olur mu öyle şey? Komutanım ben
Yürü Sabri yürü.
emredersiniz komutanım.
Yine de dikkatli olmalıyız. Boran'ın sağa solu belli olmaz.